Arkadaşlar merhaba. Finansal özgürlük yoluna çıktığımız e, ilk adımımızda belli e, bir hedeflerimiz ve belli bir birikimlerimiz olmamız gerekiyor. Özellikle maaşımızdan tasarruflar yaparak bu tasarrufları da pasif gelir olmak için temettü hisseleri alabilir ve daha sonraki aşamada da ek gelir e, kazançları oluşturmamız gerekiyor. İdeal bir portföy oluşturmak için e, örnek veriyorum. Ana paramızı e, ona bölüp her bir biriyle bir birimlik alışlar yaparak bu alışları da kademeli yapmamız gerekiyor. Örnek verecek olursak ilk ilk alacağımız e, şey hisse senedi. Hisse senedi e, aldığımızda paramızın onda biriyle alıp bunun da e, e, kendi arasında üç ayırabiliriz. Hisse senedi, hisse fonları, büyüme hisseleri, uzun vadeli hisseler gibi e, seçeneklerde kullanabiliriz. E, diğer ikinci olarak da fiziki altına e, portföyümüzün bir kısmını yönlendirebiliriz. Mesela örneğin fiziki altın, e, banka hesabından altın alabiliriz. Altın bir ve altın fonları gibi değerlendirebiliriz. Üçüncü şıkkımız gümüş. Gümüş olarak e, banka hesabından gümüş alabiliriz. G M S, T R F, T R F e, fon gibi gümüş seçenekleri alabiliriz. Daha sonra dolar, e, Eurobond, e, yabancı para cinsinden de e, bir miktarlık e, alıp ve portföyümüzü çeşitlendirebiliriz. Daha sonra fon yatırımlarıyla e, da paramızın bir kısmını değerlendirebiliriz. Yine paramızın bir kısmıyla e, B E S yatırımlarıyla ve e, daha sonraki kısmıyla da e, vadeli mevduat e, ve kar payları olarak katılım bankalarında yararlanabiliriz. E, daha sonra paramızın bir kısmıyla temettü yatırımlarında değerlendirebiliriz. Ve paramızın e, onda birlik kısmında da T L hesabında kalıp büyük düşüşlerde e, paramızı portföyümüze dahil edebiliriz. Daha sonraki aşamada da adım adım ilerleyip sabırla yatırımlarımızı, birikimlerimizle de onlara aylık e, olarak takviyeler yapabiliriz. En az e, buradaki birikimlerimizi üç beş sene e, tutarak ve ihtiyacımız olmayan bir parayla yatırım yaptığımız zaman e, burada bir kaybımız uzun vadede olmayacaktır. E, ve bu e, paramızı onda birle de karşıt yatırım, e, karşıt yatırımı da deneyebiliriz. Örnek verecek olursak mesela bir hisse çok düşmüş ve belli bir e, yataya e, sardıktan sonra ve yukarı tepki verecekleri zaman e, T L'de tuttuğumuz paramızı buralara aktarıp ve hisse yukarı doğru tepki verdiği zaman oradaki kazançlar da ana portföyümüze dahil edip buradan da e, kazanç sağlayabiliriz. Arkadaşlar bugünkü videom buraya kadar, şimdilik buraya kadar. Beğenip paylaşabilir ve abone olabilirsiniz. Şimdiden iyi haftalar, hayırlı günler.